Gün olur, öz kardeşiniz karşınıza dikilir, Kabil gibi. Siz Habil gibi diyeceksiniz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün olur, çoluğunuz çocuğunuz İslam gemisine binmek istemez. Hazreti Nuh gibi diyeceksiniz. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün olur, çocuğunuzun hasretinden yanarsınız. Hazreti Yakup gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün gelir, sizi kuyuya atmak isterler Hazreti Yusuf gibi. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün olur, Hazreti İbrahim gibi ateşlerin içerisine sizi atmak isterler. Korkmaya gerek yok. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün olur, Hazreti İsmail gibi bıçakların altına sizi yatırmak isterler. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Gün olur, cihana hükmedersiniz. Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman gibi hasbunallahu ve ni'mel vekil.